Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk pudra yazmamızın üzerine çok güzel bir modelin yapılışını paylaşacağım. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup bütün iğne oyası videolarıma bakabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olmak için de izlediğiniz videolarıma yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. İp numaralarını vereceğim. Bugün oyalı suni ipekle yapacağım arkadaşlar. Elimde pudra tonlarında oyalı suni ipek olmadığı için alt sırasında bu ipimi kullanacağım. Bunun numarası Leylak 299. Açık pembe 778, 635 mor, bir de yeşil var 773. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yazmamın ilk sırasına zürafasını gittim. Tekrar kendi rengiyle baştan birkaç tane boş zürafa yaptım. Şimdi ara modelimizden tekli sinek kanadı yapacağım. Bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Zürafanın üzerine bir tane pırpır yapıyorum. Küçük bir pırpır yaptım. İpimi pırpırın üzerine düğümlüyorum. Ve tekrar alttaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Bu şekilde bir ara modeli yapacağız. Arada bir tane zürafa bırakıyorum. Tekrar aynı şekilde tekli sinek kanadı yapacağım. Yapmış olduğum pırpırın üzerine ipimi düğümledim. Tekrar alttaki zürafaya geri döndüm. Şimdi modelimizle ara modelimizin arasında 5 tane boş zürafa bırakacağım. Daha sonra modelimizi yapacağız.
Şöyle 4, şöyle 5, bir tane zürafayı atlayıp bir sonraki zürafaya batarak bir yuva oluşturuyorum. İçerisine 13 tane pırpır yapacağım. İpimi en sol tarafına düğümledim yapmış olduğum yuvanın ve hemen pırpır yapımıyla devam ediyorum. Evet arkadaşlar, 13 tane pırpır yaptım. Tekrar arada 5 tane boş zürafa bırakıp tekli sinek kanadıyla devam edeceğim. 5 tane zürafa yaptım. 6. zürafaya tekrar geri dönüyorum. Bir küçük pırpır yapıp ipimi üzerine düğümlüyorum. Tekrar zürafaya geri döndüm ve sinek kanadını oluşturdum. Evet, şimdi ben alt sıramızı tamamlayayım arkadaşlar. Daha sonra tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, alt sıramızı tamamladım. Şimdi yeşil ipimi taktım. Pırpırların üzerine 2 sıra zürafa gideceğim. Hemen baştaki pırpırın üzerinden bir düğüm atıyorum. Bir tane düğüm attım. Sırasıyla diğer pırpırlara batarak sıra sonuna kadar zürafa yapıyorum.
Altta 13 tane pırpırımız vardı. Üzerinde de 12 tane 2, 4, 6, 8, 10, 12. 12 tane zürafa yaptık. Ters çeviriyorum. Tekrar bir sıra daha zürafa gideceğim. Sayımızın aynı kalması için baştaki zürafanın içerisine batıp tekrar zürafa olacak şekilde dönüyorum. Şöyle göstereyim. Evet. Aynı şekilde sıra sonuna kadar zürafa yapıyorum. Sıra sonuna kadar aynı şekilde zürafa yaptım. Tekrar ön yüzünü çeviriyorum. Burada ipimi keseceğim. Diğer rengime geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modelimizi düz yüzünden devam etmiyorum. Tersten başlayacağım. Baştaki pırpırın zürafanın üzerinden bir tane düğüm attım. Tekrar bir sıra daha zürafa yapıyorum.
Son yapmış olduğum zürafaya tekrar batarak bir tane daha zürafa yapıyorum. Sayımızın tam gelebilmesi için bu şekilde tekrar ön yüzünü çevirdim. Baştaki zürafanın içerisine batıp bir düğüm atıyorum. Yanındaki zürafaya batarak bir tane daha zürafa yaptım. Şimdi burada yapmış olduğum zürafaya geri dönüyorum. Üzerine 3 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 2, şöyle 3 tane pırpır yaptım. Son yapmış olduğum pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine düğümlüyorum. Baştaki pırpırın içerisine batıp pırpırların üzerine bir yuva oluşturuyorum. Yuvanın içerisini sık iğne ile dolduracağım. Hemen sık iğne yapmaya başlıyorum. Bu şekilde birincisini yaptım. Yandaki boş zürafaya batarak ipimi alt tarafa indiriyorum. Tekrar aynı şekilde bir tane zürafa yapıp üzerine 3 tane pırpır yapıyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğim arkadaşlar. Tamamladığımda modelimiz bitmiş olacak. Şöyle 2, 3. pırpırı da yapalım. Son pırpırın içerisine batıp ipimi üzerine düğümledim. Baştaki pırpıra batıp küçük oldu yuvamız biraz, şöyle açayım tekrar.
Bir yuva yaptım. 3 tane pırpırın üzerine tekrar yuvanın içerisine sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Son hali bu şekilde. Son olarak ortasına da böyle 5 tane pırpır yaptım. Şöyle yakınlaştırayım. Bu açık pembemiz, bu da morla yaptığım model. Çok güzel, çok gösterişli bir model oldu. Üst yapraklarımızı altıya tamamladım. Daha sonra ipimi kestim arkadaşlar. Son hali bu şekilde. Çok güzel ve ağır gösterişli iğne oyası modeli oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.